Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim geldi. Aslında kardeşim diye bir sayılıyorum ben. Bu arada şöyle kamerayı birazcık daha iyi ayarlayayım. Heh, evet. Bu benim kuzenim. Yeni geldi. Bugün burada kalacaklar. Ben de geceliğimi giydim. Kusura bakmayın. Yani güzel giyiniyordum az önce.
Hı hı.
Evet. Benim adım ne?
Benim adım Mina.
Senin adın ne?
Benim adım Asel.
Ne var? Arkadaşlar biliyor. 3 yaşında. Kardeşim de 3 yaşında Emir. Adı Asel. Asel Arat. Tam bir için bizimkinde Mina Ay. Mina Ay YouTube kanalımda. Aslında Mina Ay'da. Ay.
Adam. Arda.
Ben senin neyim?
Mina.
Abla pek değmiyor. Mina diyor. Ne istiyorsun? Bakıyor bir yerlere. Bir tane oyuncak istiyor herhalde. Ben sonra veririm video bitince. Arkadaşlar çok tatlı ama ya bilemezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar.
Söyle bakalım senin adın neymiş?
Arkadaşlar.
Sen <laughs> oraya geç, oraya, oraya. Oraya geç. Kameraya bakıyordu arkadaşlar. Heh. Orada söyle bakalım. Benim babam vardı, annem vardı.
Annem var, babam var.
Evet arkadaşlar. Sabah birkaçta belki 10'da 9'da filan 8'de filan ne geliyor biliyor musunuz? Yengemi çekeceğim. Anneannemi çekeceğim bugün. Öbür gün. Pardon, yanlış söyledim. Evet neyse konuşmaya devam edelim Asel. Üstündeki ne? Bu neymiş? Söyle. Bu ne? Fil mi?
Gidiyor.
Fil mi bu? Kuş mu? Fil arkadaşlar, fil.
Ben burada söyleyeyim.
Gel. Dur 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 dur. Şurada otur söyle. Oy.
Ay.
Gel gel. Tamam onu da mı alacaksın? Ama onu sonra oyna gel. Koyalım buraya. Oy, işte. Hadi konuş bakalım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz de?
İyi misiniz arkadaşlar?
Bitmedi.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Yap. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.